Evet, test dört kazanım iki yaşadığı yerin yönetim birimlerinin temel görevlerini açıklar. Soru bir. Ülkemizdeki yöneticilerin bazıları atama yoluyla iş başına gelir. Bazıları ise seçim yoluyla iş başına gelmektedir. Buna göre muhtar, vali, kaymakam, belediye başkanı hangilerinin seçim yoluyla iş başına geldiği söylenebilir. Muhtar seçimle gelir, belediye başkanı seçimle gelir, vali, kaymakam atama yoluyla geldiği için sorumuzun doğru cevabı B seçe-, pardon A seçeneğidir. Pazar yerleri açmak, su dağıtımı, kanalizasyon, yolların bakım ve onarım, doğalgaz dağıtımı gibi altyapı hizmetlerini sağlamak, il ve ilçe merkezlerinde ulaşım hizmetlerini sağlamak, kültür, spor ve tiyatro gibi alanlarda vatandaşlara hizmet vermek. Şimdi buradaki görevler arasında daha doğrusu verilen görevler hangi yöneticiyle ilgilidir demiş sorumuzda temel olarak. Şimdi buraya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar buradaki verilen görev yer belediye başkanına aittir. Ee, su dağıtımı, kanalizasyon yani yerel işlerle e, altyapı hizmetleriyle ilgileniyorsa orada belediye başkanına gideceğiz. Bunun için sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuz e, il yönetimi, ilçe yönetimi tabloda verilen il ve ilçe yönetici eşleşmelerden hangisi doğrudur? E, ilin yöneticisi kaymakam, ilçenin yöneticisi vali, İl yönetimi belediye başkanı muhtar, vali belediye başkanı, vali kaymakam yanlıştır arkadaşlar. E, il yönetiminden sorumlu olan vali, ilçe yönetiminden sorumlu olan kaymakam olduğu için sorumuzun doğru cevabı da D seçeneğidir. Evet, dördüncü sorumuz. Vali Aydın Bey'in bir ifadesi var. Vali Aydın Bey numaralandırarak verilen görev ve sorumlulukların hangisini yanlış ifade etmiştir? Merhaba çocuklar, farklı şehirlerde valilik görevinde bulundum. Benim, benim de bir vali olarak çeşitli görev ve sorumluluklarım var. Örneğin il sınırları içerisinde kanunları ve bakanlıktan gelen emirleri uygulamak doğrudur. İlin eğitim, kültür, ulaşım, sanayi gibi alanlarda gelişmiş kalkınma sağlamak doğrudur. İlde bulunan vatandaşların yönetimle ilgili istek ve şikayetlerini dinlemek doğrudur. Su dağıtımı, kanalizasyon yollarının bakımı ve onarımı, doğalgaz dağıtımı gibi altyapı hizmetini sağlamak bu valinin görevi değil, belediye başkanının görevi olduğu için sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet, beşinci sorumuz ülkemizdeki il ve ilçelerde bakanlıklara bağlı olarak ihtiyaca göre il ve ilçe birimleri kurulur. Bu kurumlar il ve ilçe müdürlükleri olarak bilinir. İl müdürlükleri valiye karşı, ilçe müdürlükleri kaymakam ve valiye karşı sorumludur. Buna göre aşağıdaki müdürlüklerden hangisinin kaymakama karşı sorumlu olduğu söylenebilir? İl, il, il. Bunlar valiye karşı sorumlu ama ilçe sağlık müdürlüğü kaymakama karşı sorumlu olduğu için sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Altıncı soru il, ilçe ve köylerde çöplerin toplanması, sokakların temizlenmesi, yol bakımı ve onarım çalışmalarının yapılması, su ihtiyacının giderilmesi gibi hizmetleri sunmak amacıyla kurulmuş yönetim birimlerine yerel yönetim adı verilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yerel yönetim birimidir? İçişleri Bakanlığı, Cumhurbaşkanlığı, e, Valilik, merke, e, iç, A ve C seçeneği mer- merkezi yönetim, D merkeze bağlı, B de arkadaşlar yerel yönetim olduğu için sorumuzun doğru cevabı belediyeler olacaktır.
Evet, yedinci sorumuz, yaşadığım köyün yolları bozuk olduğu için on beş gündür ilçeye gidemiyoruz. Ee, buna göre Serkan Bey'in yaşadığı sorunu ilk olarak kime bildirmesi lazım? İlk başta muhtara bildirecek. Muhtar da kaymakamın yanına gidecek. Dolayısıyla yedinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Evet, sekizinci sorumuz, ildeki eğitim faaliyetlerinin aksamadan yürütülmesini sağlamak. İlçede yaşayan bireylerin sağlıklı bir yaşam sürmeleri için gerekli tedbirleri almak. Bir, e, yukarıda verilen görev sorumlulukları aşağıdaki konulardan hangisiyle ilişkilendirilemez? İldeki eğitim e, ifadesi İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, ilçede yaşayan bireylerin sağlıklı bir yaşam sürmesi İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne ait. Evsel atıkları toplamak, cadde ve sokakların temizliğini yapmak da belediyelerin temel görevi ama burada kaymakamlığın görevi verilmediği için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, dokuzuncu sorumuz, merkezi yönetim kamu hizmetlerinin vatandaşlara daha rahat ulaştırılması ve toplum ihtiyaçlarının daha kolay karşılanması amacıyla il ve ilçe gibi merkeze bağlı yönetim birimleri oluşturmuştur. Buna göre merkeze bağlı yönetim birimlerinin yöneticileri arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir demiş sorumuzda sevgili arkadaşlar. E, vali ve kaymakam merkeze bağlı, belediye başkanı yerel yönetimdir. Dolayısıyla B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.